Eğer tüccarsanız, eğer esnafsanız ve bankada bir dolar mevduat hesabınız varsa ve bankadaki dolar hesabınızdan para çekmek istiyorsanız, bankadan bahsediyorum ya, gidip normalde çekmeniz gerekir değil mi? Peki çekebiliyor musunuz? Çekmek istediğinizde şu cümleyi kuruyormuş insanlar bankaya gittiğinizde. Rica ediyorum dövizini çekme diye bankacıdan gelen cevap.
Esnaf battı. İş dünyası zorda.
İki seçim arası piyasalar sıkıştı. Nakit akışı adeta durma noktasına geldi. Esnaf ve tüccar değil kredi almak, hesabındaki dövizi dahi çekemez durumda.
Kendi dolarımızı bile, hesabımızdaki dolarımızı bile almakta zorlanıyoruz açıkçası. Bazı bankalar çok ciddi şekilde ricacı olup bankada kendi hesaplarımızda doları tutmamız gerektiğini söylüyorlar.
Kibar tabirle bankalar müşterilerinden ricacı oluyor. Yani dövizi hesabında bırak, nakite dönüştürme diyor. Bu da yetmezmiş gibi müşterinin günlük döviz çekim limitini minimum düzeyde tutuyor.
Kendi hesabınızdaki TL hesabınızdan dolar almak istediğinizde banka 5000 dolarla sınırlıyor. Bugün en ufak bir itaat evrağının 100 bin dolar olduğunu düşündüğünüzde bunun ne kadar zorlu bir süreç olduğunu tahmin edebilirsiniz.
Bankalarda döviz hesabı bulunan müşteriler paralarını çekmek için 3-4 gün bekliyorlar. Merkez Bankası ise müşterilerine kredi kullandırdığı zaman bankalara ceza kesiyor.
Merkez Bankası'nın liralaşma kapsamında bankalara getirdiği TL mevduat zorunluluğu piyasaların dengesini bozdu. Üretim yapabilmek için ham madde, aramalı ithal eden üreticiler, şirketler TL krediye de erişemiyor. Çünkü kredi musluğunu da kapattı Merkez Bankası.
Ticari krediler şu anda durdurulmuş durumda. Onaylanmış ve ekspertize gönderilmiş konut kredileri dahi durdurulmuş durumda.
Hazine destekli KGF kredileri bile maalesef değişken faizli olmuş durumda ve bunlara bile ulaşmakta çok zorluk çekiyoruz. İşletmenin kredi kartına yükleniyor ve bunun hiçbir alanda kullanım alanı yok.
İşletmeler artık günlük işlerini de çeviremiyor.
Bizim nihai ürün fiyatlarını ayarlarken sabit bir fiyat yapamadığımız için maalesef nihai ürün fiyatlarında bir dengesizlik ve önümüzü görememe gibi bir durum ortaya çıkıyor ve bu olumsuz yansıyor fiyatlara.
Büyük iflaslar kapıda. İşletmeler ne tahsilat yapabiliyorlar ne de kredi kullanabiliyorlar.
Şimdi.